Üftade, kardeşim, niye böyle yaptın? Ne oldu? Kabus mu gördün dün gece?
Görsen inanmazdın Niyazi'm. Sabah sabah bir uyandım ki bizim kız banyoda garip sesler çıkarıyor. Bütün komşular başımıza toplandı. Neyse çocuğu alıp götürdüler.
Üftade, bir şey söyle. Bak, annem babam nasıl üzülüyor.
Benim için mi üzülüyorlar?
Bak, mübarek Ramazan ayındayız. Aile içinde tatsızlık çıkar mı?
Anne, senin bu kocan var ya, senin bu kocan siz bir gece evde yokken odama girmeye kalktı.
Ne diyorsun sen kız?
Şimdi böyle dersin tabii. Evimize ilk geldiğin yıl. Hani gel yanıma uzan dedin de zor kaçtıydım elinden.
Ne?
Kardeşim, o senin baban. Aklını başına topla.
Milletin namusuna dil uzattın, sustuk. Şimdi sıra bende ha!
Görüyorsun, aklı başında değil.
Ulan yalancı kavşak! Divane karı!
Hadi gel. Gel benimle.
Davulcu, biraz dursana.
Ha?
Ver bakayım şunu bana.
Ee, ha?
Komşular! Herkes uyansın! Komşular! Uyanın!
Yapma, yapma abla, beni işimden atarlar vallahi.
Herkes uyansın! Sus! Çekil!
Yapma abla.
Tokmak kafana geliyor.
Ya, yapmasana abla.
Çekil! Herkes kalksın!
Ey büyük Allah'ım, baba sen haklıymışsın.
Komşular!
Vay alçak olur, rezalet değil.
Uyanın! Komşular! Beni Süleyman abisine bir ev uğruna peşkeş çektiler. Herif namusuma göz dikti. Babamın evini yıktı. Erhan ışıklarla gelecek, rahat bırakmıyorlar.
Yetişin! Komşular!
Üftade yapma kardeşim.
Ay çekil!
Yürü içeri çılgın karı!
Karışmayın bana!
Yürü!
Bırakın! Komşular!
Yürü dedim sana!